Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Funny Games'e hoş geldiniz. Bugün Minecraft Survival serimize başlıyoruz. <clears throat> Dün video gelmedi. Neden gelmediğini söyleyeyim. Dün renderlamamıştım. Renderlayınca daha hızlı şey oluyordu. Daha hızlı yükleniyordu. Renderlamayı unutmuşum. Direkt yüklemişim. O yüzden de %7 falan oldu. Daha ben sabah 1'de çıktım. Dershaneye gittim. Akşam 6'da 7'de geldim. %7 idi. <clears throat> O yüzden renderladım. Bugün şu anda yükleniyor. Kasıyorsa özür dilerim yani. Kasıyorsa onun için şey yükleniyor. Neyse başlayalım. Funny başlıyoruz. <clears throat> Artık hafta sonları gelecek GTA yani bir videolar diyeyim kısacası. Hafta sonları gelecek. Onun şimdiden bahsedeyim. Hafta içi gelemiyor. Annemle babam kızıyor. O yüzden. Maalesef. Hadi be. Biraz sonra da GTA videosu çekeceğim. Arkadaşlar. Oo, ben de çok fena kasıyor ya. Allah Allah. Durun bir saat kaç ona göre. Evet, tamam. Oho. Nerede doğmuşuz ya? Şuna bak. Şuradaki koyunları alalım da. Arkadaşlar yalnız bende kasıyor. 1.7.2'de oynuyorum. Hadi koyun öl be. Öl. Arkadaşlar 1.7.2'de siyahla beyaz gri keçi keserseniz hiçbir şey fark etmiyor. Yine de yatak yapabilirsiniz. Hepsinden yatak olabiliyor. Allah Allah, çok fena kasıyor ya. Nereye gitti o?
Nerede lan o? Tamam. Neden böyle oluyor ben de bilmiyorum. Çok kötü yerde doğduk ya. Video çekmeden önce iyi yerde doğuyorduk ama. Hardcore Survival çekecektim. Bununla başlayayım dedim. Buna devam edeceğim. Allah, yanlış tuşa bastık. Kasmasa bir. Yılbaşı yaklaşıyor arkadaşlar. <clears throat> Durun bakalım bir 10 tane kaç tane? 40 tane olduğuna göre bir 10 daha 80 eder. 20 kessek ya. Bir 15 daha keselim de. Ağaç yok ya. Neden böyle oldu? Ha, şurada varmış. Gerçi şunlar da başka bir ağaç. Bu ağaçlardan değil. Of. Görüyor musunuz? Bu ağaçlardan değil. Of ya. Sesim fazla gelmiyor olabilir. Mikrofon alacaktım bugün. Alamadım. Benim mikrofonum nasıl bir mikrofon onu söyleyeyim. Böyle kulaklıklı mikrofon. Kablo uzuyor. Kablo uzarken de ortada bir mikrofon yeri var. Oradan konuşuyorum. O yüzden sesim çok az geliyor. Bugün gidip alacaktım yeni bir mikrofon. Annem izin vermedi. Zaten çok fena yağmur yağıyor. Acayip yağmur yağıyor yani. Öyle böyle değil, yağmur yağıyor. Fırtına kopuyor şu an. 20 dakika çekeceğim, onu söyleyeyim şimdiden arkadaşlar. Diğer ağaçlar. Uf, çok kötü yere düştüm. Neden? Aa, şurada varmış. Şunları keselim biz. Balta mı yapsam diye düş. Ana kömür. Oy şansa bak. Bak şey yapalım bir. Keselim.
Şunu alalım, böyle koyalım. Koy şuradan. Stick yapalım. Stick'ten sonra şöyle yapalım bir. Şunu alayım, bir de balta yapalım. Keselim. Aman şey yapalım. Eğer video çekecekseniz arkadaşlar video programı Fraps'i öneririm ama şöyle bir sorun var. Fraps çok yer kaplıyor. O da size kalmış ama Fraps'ten başka iyi bir video programı yok. Bütün video çekenler de Fraps'le çekiyor. Onu belirteyim. Yani şöyle yer kaplıyor. 10 dakikası 2 GB oluyor. Belirteyim. Yani video çekecekseniz. GTA videosu çekiyordum. Baktım ki YouTube'da Minecraft videosu <clears throat> daha çok izleniyor. Ben de arada bir Minecraft çekeyim dedim. Minecraft çekiyorum şu an işte. Yani bir gün GTA gelecek. Yanında da Minecraft gelecek bir günde. Yani hafta sonları. Gidelim şunları da keselim. Allah Allah, neden böyle? Yeni bir mod indireceğim arkadaşlar. Modda hani böyle nasıl desem ya. Bir ağacın, yani mesela bu ağacın şöyle, Allah Allah kesiyor ya. Anam kesiyor. Şu ağacın şu alt tarafından kesince bütün şu gövdeleri geliyor. Bir şeyler oldu ya. Ne oldu ben de anlamadım. Sesim gelmiyor olabilir. Söylemiştim. Uf.
Şu ağacı da keselim. Güzel bir yer bulalım. İlk gece videosu yapacağım. Yani bir ev yapacağım, yatak falan yapacağım. İlk gün hayatta kalmayı yapacağım. Yani onu çekeceğim. İkinci gün işte mağaraya gireriz. Yaparız bir şeyler. Üçüncü, dördüncü videolarda tarla yaparız. Tamam. Hala kesiyor ya. Şimdi oldu. Aa, demir bulduk. Taştan yapacağımız için şöyle keselim. 3 tane. Hatta bayağı bir keselim. 9 daha 9. Tamam, bayağı keselim ya. Anneannem ses çıkarıyor olabilir. Bana seslenirse de yanına gideceğim, onu belirteyim arkadaşlar. Tamam. Stick. Başka demir. Görünüşte yok. Tamam, başka demir yok. Hadi be. Abi çok kasıyor ya. Ha, şunu da almayacaktık değil mi? Şöyle yaptık. Ha, kılıç yapacaktık değil mi? Kılıç yapmayı unutmuştum. Uf ya. Nerede lan? Anam hava kararıyor. Gel seni keseceğim. Nerede lan o? Gel oğlum. Tamam, iki tane yeterlidir bize. Şu tavuğu da keselim de ev yapalım. Şuraya.
Nereye yapalım? Evi nereye yapalım? Su da var burada. Su da var burada. Şuraya yapalım. Hava kararıyor ya. Çok çabuk yapmamız lazım. Korkuyorum. 40 tane. Uuu, bayağı çıktı. Bir. Şuraya mı yapsak ya? Nereye yapsak? Düz bir alan yok ki. He, şura var. Korkmaya başladım. Korkuyorum. Şöyle şuraya kapı yapalım. Şurası çok oldu ya. Allah Allah, çok kasıyor arkadaşlar. Neden kasıyor ben de bilmiyorum. Acıkmaya başladık. Şöyle şuraya. Buraya şöyle koyalım da bir. Şuraya koyalım. Üstüne dursun. Şuraya meşale koyalım. Şöyle getireceğim arkadaşlar. Hemencik bir kapı yapalım da. Ama kapı demişim, kapı. Şunları yiyelim. Şunları da koyalım da.
<clears throat> Sesim çok az geldiği için bağırmak zorunda kalıyorum. Bağırınca da <clears throat> ses tellerim çok kötü acıyor. Ya abi ya. Oh, sonunda yaptım be. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, siyah, iki siyah, bir tane de iki beyaz, bir tane de siyah koydum. Yünleri şu şekilde oluyor arkadaşlar. Bakalım. Yanlış tıkladım. Mesela şunlar odun ya. Bunlar da yün. Mesela arkadaşlar. Mesela şu ikisi beyaz, bu da siyah, siyah yün, gri fark etmez arkadaşlar. Ya da ikisi siyah, bir tanesi de beyaz olunca gene aynı şey oluyor. Altına da böyle odun yapınca yatak oluyor. Onu belirteyim arkadaşlar. İki de sandık yapalım. Bunları böyle koyuyoruz. Evet arkadaşlar, ilk gece böyle hayatta kaldık. İlk gece hayatta kaldık. Videomuzu da burada sonlandıralım. Arkadaşlar, ikinci video gelecek. Bakın iskeletor. Anam. Ateş ediyor. Ama o kadar ateş ediyor. Oh. İşte beni gördüler, hemen gelirler şimdi ya. Yansana oğlum, yansana. Ok aldık arkadaş. Ok aldık arkadaşlar. Niye yansana?
Manyağa bak lan. Tamam arkadaşlar, ilk geceyi böyle sonlandırıyoruz. İkinci videomda hem madene ineceğiz hem de cam yapacağız arkadaşlar. Cam yapımını da göstereceğim. Bu videoyu burada sonlandırıyoruz. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.